Selamünaleyküm. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizlere sorarsanız şükür canımız sağ. Ama benim biraz moralim bozuk bugün. Burada iki gün yağmur yağdı. Hayvanlarım suyun içinde kaldı yine. Buzağlarımız da, ineklerimiz de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buralar su oldu. Yine Allah'tan e, köşe biraz kuru kaldığı için buzağları buraya aldık. Biraz saman dağıttım kuru yerde yatsınlar diye sabah. Acıktınız mı? He? Annem acıktın mı sen? Hemen elimi tutuyorsun. Acıktınız mı? Biraz daha saatiniz var. Bekleyin bakalım. Üşüdün mü? Yağmur çok etkili oldu arkadaşlar. İki gün. Buralara su birikti. İsterseniz ineklerimizin yanına gidelim. İneklerimizi de göstereyim. Oraya da sular birikti. Hayvanlarım su içinde kaldılar. Ben de üzüldüm tabii. Selam kızlarım. Ne yaptınız? Yatıyor musunuz? Kuru yere yatmış arkadaşlar birazı. Biraz da ayakta. Yazın rahat oluyoruz arkadaşlar. Ama sonbaharda, kışın burası çok su alıyor. Çukur olduğu için sular birikiyor. Hayvanlarımın rahatı kaçıyor. Rahat edemiyorlar. Belediyeden kum istemiştik. Getirmediler hala. Gördüğünüz gibi her yer su. Kışın bunun iki üç katı oluyor arkadaşlar. Ayrıyetten kar, buz, hayvanlarım çok sıkıntı çekiyor. Biz de tabi. Gönlüm el vermiyor böyle sıkıntı çeksinler ama işte ne yapacaksınız? Ekmek parası bizim de gelirimiz bu. Hayırlısıyla bir çare buluruz inşallah kışa.
Arkadaşlar, ben videomun birinde, önceki videolarımdan birinde hayvanlarımın yanına ne zaman gelsem üzücü bir olay hatırladığımı söylemiştim. Size o olayı anlatmak istiyorum. Geçen yıl bu zamanlardı. Eşim altı tane inek almıştı veresiye. İnekler geldi. Bir gün kaldı burada. İkinci gün kayınpederim koyunların çardağına kapı yaptırmış. Kaynakçı da görmemiş. Kapıyı elektrik giden kablonun yanına yapmış. Ertesi günü çok kuvvetli bir rüzgar çıktı burada. Rüzgar kapıyı çarpınca kapıda kabloyu kesmiş. Kabloda şase yapıp bütün elektrik elektriği bu demirlere vermiş. Tam yem saatiydi. Hayvanlara yemi almıştık. Can küçüktü, ben yoktum gerçi o gün. Evdeydim. Damadım yardıma geliyordu bize. Eşim, damadım hayvanları tam yemlemişler. Hepsini kilide almışlar. Elektrik de bu esnada gelmiş. Bütün demirlere elektrik verince hayvanlarımızı elektrik çarptı. Altı tanesi, o aldığımız yeni hayvanların altısı da o gün öldü maalesef. Dört tanesi hemen ölmüş. İki tanesi böyle yani bayağı saatte bayağı bir ineğimiz, hayvanımız demirde kilitli kaldılar. Eşim bir şeyden ürktüler sanmış. Hemen kilidi açmaya çalışmış. Kilidi açarken sigorta, Allah'tan sigorta atmış. Sigorta attığı halde demirlerde elektrik kalmışmış hala. Elini elektrik çekmiş. Bilmiş hemen elektrik gelip hayvanlara elektriğin çarptığını. Ondan sonra ben seslere geldim. Evden duyuldu sesler. Kıyamet günü gibiydi o gün. Anlatırken bile üzülüyorum. Yukarıdan ne oldu diye sordum. Kayınvalidem koşarak geliyordu, bağırıyordu, ağlıyordu. İnekleri, inekler hep yıkıldı dedi. Ben de bilmiyorum ya elektrikten olduğunu. Koştum geldim.
Hayvanların çoğu böyle yıkılmış, kilitte kalmışlar. Düşünce elektriğin etkisiyle düşmüş hayvanlarımız, kalkamamışlar. Yeni aldığımız hayvanlar da acemi olduğu için, kilidi bilmedikleri için maalesef kurtulamadılar. İki tanesini kurtarmaya çok uğraştık. Bizim şu karşıda halı atölyesi var. Çocuklar hemen oraya haber etmişler. Orada kaynım çalışıyor. O da arkadaşlarına söylemiş. Allah razı olsun. Koşarak geldiler. Hayvanlar, sıkışan hayvanların çoğunu kurtardılar. İki tanesini ben de uğraştım. Çok uğraştım ben de kurtarmaya. Ama maalesef kurtaramadık. Ha, nasip mi denir, nasipten çıkmış mı denir? Çabalarımız boşa çıktı, kurtaramadık. O an kesmeyi hiç düşünmedik hayvanları. Kurtarmak için uğraştık. Kurtaramadık yalnız. O arkadaşlar, gelen arkadaşlar çıkardılar sıkışan hayvanları. Ama o ikisi yaralanmışmış zaten. Veterinerler sonra iç kanamadan ölmüştür o dediler. Kurtaramadık. Öldüler maalesef. Çok üzüldük. Hala da üzülüyorum. Şükürler olsun ki beş dakika önce eşim, kızım, damadım, oğlanlar Adem Polat'la Şafak buradaymış. Bu Şafak oğlum küçüktü, bu demirlerin üzerindeymişmiş hatta. Süt makinesi gelmiş, onu indirmeye geçmişler yan tarafa. O sırada olmuş olay. Şükürler olsun ki onların canına bir şey olmadı. Hayvanlarımıza da olmasa iyiydi ama işte nasip. Hayvanlarımız, o yeni aldığımız altı hayvan, ertesi günü altısı da öldüler maalesef. Kaynakçıya da bir şey demedik, diyemedik yani. Davacı da olmadık çünkü isteyerek yapmadı, bilerek yapmadı biliyoruz. Hayvanlarımız çok iyiydi arkadaşlar. En iyileriydi diyebilirim. Eşime diyordum ben, hayvandan anlıyorsun, çok iyi inek almışsın. Eşim de bana diyordu, sen de anlıyorsun, biliyorsun iyi inekler diyordu.
Altısı da hamileydi arkadaşlar. Ölen ineklerin. Bir hafta içinde doğum yapacaktı hepsi de. Ben üzüntüden bakamadım. Sonra abim gibi falan dediler eşimle. Hayvanların göğsünden süt akıyormuşmuş. Ölseler bile süt akıyormuşmuş böyle. Günleri yakınmışmış. Nasipten öte geçilmiyor işte. Çok üzüldüm, çok ağladım. Sonra ara-, biraz araştırdım. Hayvanların da kader olduğunu öğrendim. Hayvanlarda da varmış. Ne zaman doğacaklarını, ne zaman ölecekleri belliymiş. Kader işte. Geldikleri yerde hiçbir şey olmamış. Bizim buraya geldiler. Bir gün durdular. Ertesi gün altısını da kaybettik maalesef. Evet, sizi üzdüysem kusura bakmayın arkadaşlar. Anlatmak istedim. Çok seviyorum hayvanları. Ölmelerini hiç istemem. Öldükleri zaman da çok üzülüyorum böyle. Ben nazara da inanıyorum arkadaşlar. Hayvanlarımıza nazar olduğunu da düşündüm. O zaman ineğimiz çoktu. O altı tane ineğle beraber elli dokuz tane ineğimiz olduydu. Daha sonra işte azaldı maalesef. O hayvanlarımız ölünce borçlarını ödemek için birazını satmak zorunda kaldık. Yemler pahalandı. Yine çok şükür bu kadar kaldı ya. Gönlüm isterdi ölmesinler ama ölene de çare olmuyor işte. Yem saatleri geliyor arkadaşlar. Bunlar bekliyorlar. İneğimin biri de hasta olmuş arkadaşlar. Oradaki inek. Pancar küspesi başlamıştık. Ondan mı oldu artık? Bilemiyorum. Ya da burası çok çamur su oldu.
Kuru yer olmadığı için, ıslah yattığı için mi oldu? Oradaki ineğimiz mastik olmuş göğsü. Meme hastalığı olmuş. Sabah iğnesini yaptım. Akşam da yapacağım. İnşallah tez zamanda iyileşir. Arkadaşlar videomu seyrederken bana abone olmayı, destek olmayı unutmayın inşallah. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünlük bu kadar olsun isterseniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dualarınızı eksik etmeyin bizden inşallah. Abone olup desteklerseniz de çok mutlu olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.